Merhaba arkadaşlar, kazanım test 2 ile devam ediyoruz. Trigonometrik dönüşümler, sıralama ve bölge işaretleri ile ilgili kazanım testleri çözerek öğrendiğimiz şeyleri pekiştireceğiz arkadaşlar. Hemen bir numaralı sorudan başlayalım. Evet, sayısal değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Evet, küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci bölgede sinüs nedir? Artan bir fonksiyondur. Açı değerleri büyüdükçe nedir? Trigonometrik oran değerleri de büyüyecek arkadaşlar. O zaman en büyük değer sinüs 80, sonra sinüs 70, sonra da sinüs 50 gelir arkadaşlar. Yani en büyük değer sinüs 80, sinüs 80 değeri C'dir. Sonra ikinci büyük değer sinüs 70 değeri A, sonra da B'dir. Yani B küçük A küçük C ya da C büyük A büyük B olur arkadaşlar. Bu iki sıralamadan biri olacak. Bakalım hangisi var arkadaşlar? C büyük A büyük B var. Yani Bolu olur. Hemen ikinci soruya bakalım. Evet, değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor arkadaşlar. Kosinüs değerleri de sıfıra yaklaştıkça büyür. En büyük değer kosinüs 40 değeridir. Sonra arkadaşlar kosinüs 65, sonra da kosinüs 80'dir. Yani açı değeri 90'a yaklaştıkça nedir? Kosinüs değeri küçülür. Sıfıra yaklaştıkça büyür. Peki C büyüktür A'dan, A da büyüktür B'den, cevabımız C olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Tanjantta artan bir fonksiyondur. Birinci bölgede açı değerleri arttıkça trigonometrik değerleri de artar. O zaman en büyük trigonometrik oran tanjant 40'tır. Sonra ne var arkadaşlar? Tanjant 25 var. Sonra ne var? Tanjant 20 var. Sıralarsam A küçük, C küçük B'dir arkadaşlar. A küçük C küçük B'dir. Yani cevabımız B olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, kotanjant değerleri de arkadaşlar azalan bir fonksiyondur. Kotanjant birinci bölgede azalan bir fonksiyondur. Açı değerleri küçüldükçe değeri büyür. Yani C eşittir kotanjant 10 büyüktür. Neyden arkadaşlar? A eşittir kotanjant 55'ten, o da büyüktür. B eşittir kotanjant 65'ten. Niye arkadaşlar? Kotanjant azalan bir fonksiyondur. Değil mi? Açı değerleri büyüdükçe trigonometrik oran değerleri küçülür. Yani diğer bir ifadeyle sıfıra yakın olan açının trigonometrik oranı kotanjantta daha büyüktür. C büyük A, o da büyük B olur arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli olur. Geçelim sıradaki soruya.
Kosekant arkadaşlar, kosekantı da ne yazabiliriz? Kosekant şimdi nedir arkadaşlar? Kosekant 1 bölü sinüs 40'tır. Bu nedir arkadaşlar? O zaman A'yı 1 bölü sin 40 diye yazarım. B'yi nasıl yazarım? 1 bölü sin 50 yazarım. C'yi ne yazarım arkadaşlar? 1 bölü sin 70 yazarım. Peki en büyük değer şuradaki sin 40, sin 50, sin 70 hangisi daha büyüktür? Sin 70 büyüktür sin 50'den, o da büyüktür sin 40'tan. Dolayısıyla paydası büyük olanın değeri daha küçük olur. O zaman en paydası küçük olanın değeri daha büyük olur arkadaşlar. O zaman en büyük A'dır, sonra B'dir, sonra C'dir arkadaşlar. A büyük B, B büyük C olur, yani E olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, sekant da arkadaşlar 1 bölü A'yı nasıl yazalım? 1 bölü kosinüs 20. Peki B nedir arkadaşlar? 1 bölü kosinüs 10. C ne arkadaşlar? 1 bölü kosinüs 70. Arkadaşlar kosinüs sıfıra yaklaştıkça büyür. Buradaki en büyük değer paydalardaki en büyük değer nedir? Kosinüs 10'dur. Paydası büyük olanın değeri daha küçük olacak. Paydası küçük olanın değeri daha büyük olacak. En büyük C'dir. Sonra A'dır. Sonra B'dir arkadaşlar. A o da CAB yani nedir? A şıkkı olacaktır. Geçelim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıralamayla ilgili sorular çözüyoruz hep. Hemen buna bakalım. Peki arkadaşlar bu ifadelerin sayısal değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. İlk önce bunları bir pozitife çevirelim arkadaşlar. Negatif yönde 100 derece aslında nedir? Pozitif yönde 260 derecedir. Sinüs 260'tır arkadaşlar. Peki bu neye eşittir? Bu kosinüs 160'a eşittir pozitif yönde. Bu neye eşittir arkadaşlar? Eksi 430'u pozitife çevirmek için 360'ın 2 katı 720 ilave edeceğim. 720 ilave edersem arkadaşlar 9 buradan kaldı 6 290 olur. Bu da tan 290 olur arkadaşlar. Peki bunları birinci bölgeye alacağım. Sonra da nedir? Sıralamalarını yapacağım. Peki ben bunu sinüs 270 eksi 10 yazarım. Bu da isim değiştirir arkadaşlar. Kosinüs 10'a gelir. Peki işareti ne olur? Bu kaçıncı bölgede arkadaşlar? Üçüncü bölgede işareti, sinüsün üçüncü bölgede işareti eksidir. Peki kosinüs 160'a gelelim arkadaşlar. Kosinüs 180 eksi 20 yazarım. Peki bu isim değiştirmez. Kosinüs 20 olur. İşaret ikinci bölgede kosinüs artıdır arkadaşlar. Tan'a gelelim. Tan'ı da arkadaşlar tan 270 eksi ne yazıyorum arkadaşlar?
Pardon, artı 20 yazalım. İsim değiştirecek. Kot 20 olacak arkadaşlar. İşareti de dördüncü bölgede eksi olacak. Yani A nedir? Buradan eksi kosinüs 10. B nedir arkadaşlar? Kosinüs 20. C nedir arkadaşlar? Eksi kot nedir? 20 olur. Peki hemen şuna bakalım arkadaşlar. Peki buradan bir defa en büyük B'dir arkadaşlar. Bu pozitiftir. Bunlar negatiftir değer olarak. O zaman en büyük B olacak arkadaşlar. Bu, bu, bu ve bunu eledim. Peki hangisi? Kosinüs 10 arkadaşlar eksi kosinüs 10 nedir? Küçüktür. Neyden arkadaşlar? Kosinüs, peki kosinüs 10 mu büyük? Kotanjant yani eksi dursun arkadaşlar. Hangisinin büyük olduğuna karar verelim. Yani kosinüs 10 mu büyük? Kot 10, kot 20 mi büyük? Arkadaşlar kos 10, kot 20'yi kos 20 bölü sin 20 yazarım arkadaşlar. Peki hangi değer daha büyük olur? Ona karar vermem lazım. Peki şöyle diyelim arkadaşlar. Kot 45 nedir? Kot 45 nedir? Değeri 1'dir arkadaşlar. Kos 10'un değeri de 1'e yakındır ama değildir. Peki bu kot 45'ten hangisi daha büyüktür arkadaşlar? Peki bu da kot 20'de kot 45'ten büyük değil midir? O zaman kot 20'de kos 10'dan büyük olur. Peki ama negatif olduğu için tam tersi olur. Negatif olduğu için arkadaşlar tam tersi bir sıralama olur. Çünkü önlerinde eksi var burada bakın. Eksi olduğuna göre bu sıralama terse dönecek. Nedir? Yani şöyle düşünün. Bu 3, bu 2 olduğunu düşünün. Bu eksi 3 oldu, bu eksi 2 olacak. O zaman eksi 2 daha büyük olacak. Yani B büyük A, A büyük C olur. Yani cevabımız da ne olur arkadaşlar? Denizli olur. Bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. 7. soru, evet Denizli, doğru yorum yapmışız. Geçelim. Hemen buna bakalım arkadaşlar. Şimdi aynı açının tanı sininden daha büyüktür arkadaşlar. Çünkü niye? Birim çemberi çizin. İsterseniz şöyle 55 dereceyi gösterelim. Şurası 55 derece arkadaşlar. Şurası sinken burası tandır. Aynı açının arkadaşlar bakın şu uzaklık sin iken, sin 55 iken burası nedir? Tan 55'tir. O zaman tan 55 sin 55'ten daha büyüktür. Peki bu daha büyükse paydası büyük olan daha küçüktür arkadaşlar. B büyük A'dır diyebilirim.
Peki B büyük A olacak. Bunu kesin söyledik. Bakalım B büyük A olacak. B büyük A olacak. B büyük A olacak. Bu olabilir. B büyük A olacak. B büyük A olacak. Bunlar olabilir arkadaşlar. Peki bir de C ile bunları kıyaslayalım. Nasıl olacak ona bakalım. Şimdi ne dedik? B büyük A dedik. Bir de bakalım kosinüs 10. Nedir? 1'e yakın arkadaşlar. Peki kosinüs 10 mu büyük? Bu sin kaça eşittir arkadaşlar? 80'e. Sin 80 nedir? Peki sin 80 mi büyük? Sin 55 mi büyük arkadaşlar? Tabii ki sin 50 büyük. Pardon, sin 80 büyük. O zaman bu daha küçük olacak arkadaşlar B'den. O zaman B büyük C'den, C de büyük A'dan mı olacak? A'dan olacak. Cevap yani ne olur arkadaşlar? B, C, evet B, C, A yani Ceyhan olur. Bunu da kontrol edelim arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Doğru sıralanışı nedir diyor. <clears throat> A ile B'nin toplamı, evet. B ile C'nin toplamı, evet. Arkadaşlar üçünü topladığımı düşünsek, A artı B artı C'yi bulurum. A artı B artı C'yi bulurum. Peki A artı B buysa onu diyebilir miyim? Diyemem. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapalım isterseniz. Evet, toplasam her birini iki tane, evet, değer de mi versem, nasıl yapsak acaba? Toplasak ne olur? Toplasak 2A artı 2B, bir bakalım. 2A artı B artı C toplamı sin 10 artı sin 20 artı sin 30 eder. A artı B artı C toplamı sin 10 artı sin 20 artı sin 30 bölü 2 olur arkadaşlar. Peki böyle yaparsak işin içinden çıkamayız. Böyle yapmayalım arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki dereceler 10 10 artmış ya. Sinüs değeri daha büyük olacak. O zaman şunları yazabilirim. A artı B, B artı C, A artı C. Burada en büyük A artı C'dir. Böyle bir sıralama vardır. Peki şu ikisini alırsam arkadaşlar B'ler birbirini götürdü. C büyük A olur. Bu ikisini alırsam ne olur arkadaşlar? C'ler gider. Bu sefer de A büyük B olur. O zaman bu ikisinden sıralamam ne olur? C, A, B olur arkadaşlar. Yani en büyük C, sonra A, sonra da B olur. Yani cevabımız da B küçük A küçük C. B küçük A küçük C yani Edirne olur. O da doğrudur arkadaşlar. Geçelim 9. soruya. Evet, 9. soruya bakalım. Pardon, 10. soruya bakalım arkadaşlar. Şurayı silelim isterseniz.
10. soruya bakalım arkadaşlar. 3 çocuğun konumları ABC olarak verilmiştir. Gergin haldeki kısımları eşit uzunlukta olan 3 tane uçurtmanın iplerinin uzantısının zeminle yaptığı açılar sırasıyla alfa, evet bir daha okuyalım. Gergin haldeki kısımları eşit uzunlukta, evet eşit uzunlukta olan 3 tane uçurtmanın iplerinin uzantısının zeminle yaptığı, evet zeminle yaptığı arkadaşlar, zeminle yaptığı açı dediği şurası, burası sırayla diyor alfa, o zaman burası da alfadır arkadaşlar. Peki burayı uzattım şu şekilde, bura teta ise burada tetadır arkadaşlar. Burayı uzattım, burası da pardon bu betaymış arkadaşlar ikincisi. Hemen ikincisini düzeltelim. Bu betaymış, burada beta. Burası aynı şekilde teta, burası da teta olur arkadaşlar. Hemen bu uzunluklarda eşitmiş. Şu gergin iplerin uzunlukları eşitmiş arkadaşlar. Uçurtmaların zemine olan uzaklıkları tamam. Burası 6 olur o zaman. Burası 9 olur arkadaşlar. Burası da 5 olur. Tamam. Şimdi x eşittir tanjant alfa. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? X neymiş? X evet büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Hemen tanjant alfayı söylersem arkadaşlar. Peki bu uzunluk ne kadardır? Şuradaki uzunluğu veriyor mu? Vermiyor. Peki ben neyini söyleyeceğim? Tanjantını söyleyeceğim. Tanjantını söyleyeceğim. Tanjantını söyleyeceğim. Alfanın tanjantı nedir arkadaşlar? Peki burası ne olur arkadaşlar? Buralar eşitmiş. Buralara AA diyelim ilk önce. Buralara bir A diyelim arkadaşlar. Şuralar A olsun. Buralar A, bura A, burada A. Tamam. Güzel. Şimdi ben o zaman <clears throat> tanjantını söyleyeyim arkadaşlar. Tanjant alfa şuraya B diyelim. 6 bölü B. Tamam. Tanjant beta ne? 9 bölü C diyelim arkadaşlar. Bu da tanjant teta da D olsun burası da 5 bölü D diyelim. Peki B'yi A cinsinden yazabilir miyim? 6 bölü B nedir arkadaşlar? Kök içerisinde A kare eksi 36'dır. Peki bu nedir arkadaşlar? 9 bölü kök içerisinde C nedir? A kare eksi A kare eksi 81'dir arkadaşlar. A kare eksi 81'dir. Bu nedir arkadaşlar? Bu da kök içerisinde 5 bölü kök içerisinde a kare eksi 25'tir. A kare eksi 25. Peki bu ifadelerden hangileri en büyüktür ona bakalım. Evet, bu en büyüktür arkadaşlar. Bu en büyüktür. Bu en küçüğüdür. Yani şöyle, evet, bu en küçüğüdür. Bu da ortancasıdır. O zaman arkadaşlar bu en küçüğü olduğuna göre en büyüğü olacak. Yani tanjant teta büyüktür. O da z'dir arkadaşlar. Neyden? Bir sonraki 6 bölü a kare eksi 36. O da x eşittir tanjant alfadan. O da büyüktür. Ne olacak arkadaşlar? Y eşittir tanjant beta olacak. Evet. Sıralama en küçük olduğu için en büyük tam ters olacak arkadaşlar. Şöyle olacak. Bir daha düzeltelim. Burada en küçük çıkan bu. O zaman 9'u en küçük değere bölersem tabii ki en büyük çıkar arkadaşlar. O zaman y eşittir tanjant b en büyük. Sonra arkadaşlar bu 6'yı bundan biraz büyük değere bölüyorum. O zaman nedir? Bu x eşittir tanjant alfa olur. Sonra z eşittir. O da ne olur arkadaşlar? Tanjant teta olur. Yani sıralamamız y büyük x, x büyük z şeklinde olmalıdır arkadaşlar. Cevaba bakıyorum. Y, x, z Edirne olur arkadaşlar. Geçelim. Bunu da kontrol edelim. Evet, o da doğru. Şimdi geldik arkadaşlar ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar peki bu nedir? Sinüs 10 arkadaşlar. 0 ile 1 arasında bir değerdir değil mi? Sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bu 1 bölü 2'den daha küçüktür arkadaşlar. Bu küçük 1 bölü 2'dir. O zaman karesini alınca bu da 1 bölü 4 eder. Peki 1 yani şöyle düşün. Şu ifade arkadaşlar sinüs 30 değil mi? Nedir? Büyüktür sinüs 10'dan. Peki bu nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. O zaman sinüs 10 ne olur arkadaşlar? Sinüs 10 küçük 1 bölü 2 olur. Karesini alırsam sin kare 10 da küçük 1 bölü 4 olur arkadaşlar. Peki bu 1 bölü 2'den küçük olacak. Bu da 1 bölü 4'ten küçük olacak. O zaman bu daha büyüktür. Bu ifade doğrudur. Peki tan 50'ye bakalım arkadaşlar. Tan 45 neye eşittir? 1'dir. Peki tan 50 bundan büyük müdür arkadaşlar? 1'den büyüktür. Tan 50 1'den büyükse arkadaşlar o zaman tan kare 50 de ne olur? Bu tan 50'den daha büyük olur arkadaşlar. Yani 1.2 gibi olsa bunun karesi de ne olur? 1.44 gibi bir şey olur. O zaman arkadaşlar bu ifade ne olur? Yanlış olur. Bu ifade yanlış olur. Karesi daha büyük olur.
Peki şuna geldik arkadaşlar, kosinüse. Kosinüs nedir? Sıfıra yaklaştığında ne olur arkadaşlar? Kosinüs sıfıra yaklaştığında değeri büyür. Peki bu arkadaşlar 1'e yakın bir değer. Mesela 0.009 olabilir. Bu da 0.9 olabilir. Karekökünü aldığımda bu bundan büyük olmaz arkadaşlar. Bu yanlış olur. O zaman cevap yalnız 1'dir derim. Yani 3 de doğruymuş. Onu nasıl söylemiş bakalım. 3. Evet. Bir daha bakalım. Şimdi kosinüs 20 ne ile ne arasındadır arkadaşlar? Kosinüs 0 1'dir. 1'den küçüktür arkadaşlar. Bu ifade 1'den küçüktür. Bu ifade 1'den küçükse arkadaşlar mesela 1 bölü 4 olsun. Peki 1 bölü 4 olursa bu ne olur? Karekökü bunun 1 bölü 2 olur. Bu 1 bölü 4 olur. Bu bundan büyük olur. Bu da doğru olur arkadaşlar. Yani niye? Çünkü sinüs, kosinüs 20 nedir arkadaşlar? 0 ile 1 arasındadır. 0 ile 1 arasındaki sayıların karekökü kendinden daha büyük olur. Yani o zaman örnek olarak işte 1 bölü 4 aldık. Bu kosinüs 20 1 bölü 4 karekökü 1 bölü 2 iken bunun karekökü kendi 1 bölü 4'tür. Dolayısıyla karekökünü almak büyütüyor açının değerini. O zaman 1 ve 3 diyorum arkadaşlar cevaba. 1 ve 3 diyoruz. Geçelim sıradaki neye? Soruya arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir dahaki derste görüşmek üzere. İsterseniz bir dahaki ders devam edelim arkadaşlar. 20 dakika olmuş. Bir dahaki dersimizde yine arkadaşlar bu sefer de trigonometrik bölgelerin işaretleri, yani açıların hangi trigonometrik bölgede olduğu ve işaretleri hakkında sorular çözeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.